Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Ligler ertelenince biz de böyle maçlara yöneldik. Evet, görüyorsunuz kadromuzu işte. Maç başladı. Biz artık Remlik Soccer'a yöneldik. Bakalım Remlik Soccer'da neler olacak. Ee, tabi maç anlatamayacağız. Çok, çok kötü, bu çok kötü. Ama tabi biz kaçak maç anlatacağız. Karadağ'da ligler ertelenmemiş. Karadağ'daki maçları anlatacağız. Yani Karadağ'a sizi bekliyorum. Karadağ'daki maçları yapacağız. Bu arada adamlar bize çok güzel Müge zor yapıyor ama biz yapmak istemiyoruz. Evet, Alaba. Adamım bu, adamım Alaba attı şimdi Alaba. Di Maria attı orada Mbappe. Mbappe. Kedi yine saplayan Mbappe. Evet, Mane. Bütün Müslümanların en sevdiği oyunculardan biri Muhammed Salah'la beraber adamlar şu an bizim gemi gemimize saplayacak gibi. Evet, çok güzel oynatıyorlar bizi. Aa, Diallo aldı. Şimdi Cuhade aldı. Bizim kafaya çarptı oyuncunun. Bizim oyuncu e, az önce rahmetli olacaktı. Olmadı. Analog çalışmadı. Angel Di Maria, hadi Mbappe. Yapma bunu. Orta yaşlı Semedo. Kafayı. Ay senin kafanı ya. Evet, gemi gemize saplayan bir Diallo gördük. Evet, şimdi Mane ile başladık. Di Maria. Kylian Mbappe. Mane'ye verdi Di Maria. Allah senin cezanı vermesin ya. Allah senin cezanı vermesin ya. Di Maria oraya konulur mu? Çağlar, Çağlar hadi Çağlar, Diallo. Onlar bizim gemi gemimizi saplamaya geliyor ama ya. Ben anlamadım ha. Aferin James Rodriguez. Haydi Kylian Mbappe yok Mane'ymiş. Mane, Mbappe yok Di Maria. Allah seni bildiğin gibi yapsın Di Maria. Böyle futbolcu olmaz ya. Yazık günah, böyle ben futbolcu hayatımda görmedim yani. Gıcı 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 aldı. Calap oyuncu. Şimdi Angel Di Maria al. Al sana dedi ama bok gibi şut çekti, olmaz. Evet, Gudi, Gudi aldı topu. Gudi kale vuruşunu kullandı. Orada Alaba. Zahin olur ne de ulan Alaba ne yapıyorsun? Alaba ne yapıyorsun? Alaba, Alaba. Evet, Fernando Muslera Galatasaray'da oynuyordu. Aldık onu. Allah bok gibi oynuyoruz. Hayatımda en oynadığım en kötü takım diyebilirim. Ama yeniliyorum. Sterling. Allah senin cezanı vermesin. Senin popon ne kadar büyük ya. Evet, hemen ikinci yarıya başladık. James Rodriguez, Mane, Sterling. Sterling aldı Mane. Mane, Mane aldı. Mane, Doni. Doni Allah seni Doni. James Allah seni.
Çağlar hadi Diallo, Allah'ım ya Rabbim. Evet oynayamıyoruz. Nicotti aldı. Nicotti Sterling gidiyor. Sterling al topu. Sterling al topu. Nicotti. Taç attı Nicotti. Haydi Semedo. James Rodriguez. James. Mane. Sterling hadi gel yetişirsin bunu Sterling. Sterling yetişirsin. Yetiş Sterling. Aferin adamım benim. Sterling geliyor. Sterling Allah senin cezanı vermesin. Mbappe, James, Cabit gidiyor. Cabit bir Hayyan gidiyor. James Rodriguez ortayı çekti. Hemen orada Mane, Allah senin ne rövaşata çekmeye çalışıyorsun. Çağlar Söyüncü, Çağlar geldi, Çağlar, Çağlar. Ama Çağlar böyle olmaz ama ya. Evet Nicotti. Vallahi çok oldu şeyler oluyor. Semedo, Semedo Allah senin cezanı vermesin ya. Ya bu ne ne? Bu ne, böyle bir takım olmaz. Ben yok kabul etmiyorum ben. Ben kabul etmeyeyim. Böyle bir takım olmaz. Şike var hocam burada. James Rodriguez, James Sterling'le oynadı. Sterling gidiyor. Sterling şov yapacak bak. Sterling ortayı çekti. Mbappe, Mbappe. Hasan Ali, senin seni ancak Hasan Ali kaldırım tutar. Yok başka kişiler tutmaz. Ee, sadece Mbappe Hasan Ali kaldırım tutar. Onu da hatırlatmış olalım. Dakika yetmiş iki galibiyet golünü atmamız lazım sayın seyirciler. Kylian Mbappe. Maki'den alacak mı topu? Mbappe, Mbappe. Cantozo Maki aldı. Böyle olmaz ama bak bak. Çağlar aferin Cabir bin Hayyan'a güzel kaydı. Evet Mbappe ama kale çıkma ya. Vazgeç girecek o yana. Cantozo Di Maria kaydı. Di Maria. Di Ma. Di Maria. Sadio Mane. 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 Sadio Mane. Kornere geldi kaleci. Kaleci valla taş gibi. Evet kaleci korner kullanacak şimdi. Çok fantazilik şey ama bakalım ne olacak. Fernando Muslera. James Rodriguez kornere gitti. Bakalım kornerde ne olacak. Sesini kısalım ya. Spiker bizi coşturma, coşturmuyor yani. Gaz vermedi. Yine kaleci kullansın Fernando Muslera. Boyuna bunun Galatasaray'ın kalecisi. Forvet de oynar ha bu. Muslera yine ortaya çekti. James Rodriguez. Allah sen cezanı vermesin kaleci. Bak bela okumuyorum bak. Allah seni bildiği gibi yapsın diyorum. Mbappe. Offside yok ahem. Sadio Mane. Gemi yine sapladı Mane yine. Evet Mbappe çıkıyor. Hasan Ali'nin kardeşi şimdi Firmino girecek. Ama Sadio Mane'nin golünü unutmayın bak. Sadio Mane bunu yazdı bir kenara ama çok güzel gol attı Mane. Yani bizim Mane'miz mükemmel gol attı. Evet devam ediyor. Sunzu, Nicotti, Lucas alacak mı? Bunlar bir de ikinci gol atamıyor. İkinci gol attırmayız bak.
Evet, Alaba geldi şimdi. Alaba, Sergio, Firmino, maç bitti sayın seyirciler. Evet. Ligler bittiği için video çekamıyorduk. Bunun baktım gemimize saklamışlar ama biz tabi daha çok şut çekmişiz. Neyse, e, ligler bittiği için O S M'de e, Karadağ maçlarını yöneteceğiz. Videomuz bitti. Hepinize görüşürüz. Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar. Yarın video var. Videoya gelmeyi unutmayın. Sizinle beraber Balıkesir'den Erzurum'a otobüsle gideceğiz. Onun işte Bus Simülatör oyununu göreceksiniz. Erzurum size dağlarını taşlarını göstereceğim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.